Şehitler diyarı Çanakkale'nin güzel ilçesidir Çan. Çan insanı çalışkandır, üretkendir, yardımseverdir. İyilik dolu, tertemiz bir kalbi vardır bizim insanımızın. Dobradır, merttir. Kendisine ne söylense inanır. Çünkü kendi gibi bilir her insanı. Çok değil. Sadece bundan 5 yıl önce nasıl bir Çan'da yaşadığımızı hatırlıyor muyuz? Çan, 20 yıl boyunca aynı belediye tarafından yönetildi. Peki ne aldı karşılığında? Kanalizasyonu olmayan mahalleler, bugüne kadar değiştirilmemiş 50 yıllık altyapı, her yağmur yağdığında sel taşkınları, çile çeken insanlar, termal suyun boşa aktığı, termalden faydalanamayan bir Çan. Çan'da fabrika kuracak yer olmadığı için başka şehirlere giden yatırımcılar. Kanalizasyon atıklarının bırakıldığı pis akan bir kocabaş. Şehrin geleceğinden umudunu kesmiş insanlar. Hizmetten yetim kalmış bir Çan. Başbakanların, bakanların uğramadığı unutulmuş bir Çan. Şehrin esnafı, memuru, emeklisi, öğrencisi, işçisi, kadını, erkeği, genci, yaşlısı bir umutsuzluk içinde yaşadı bunca yıldır. Sonra 2009'da bu kötü duruma yeter dedi Çan insanı. Artık hizmet görmek istiyoruz dedi. Artık projeler görmek istiyoruz dedi.
Amacımız 30 Mart'ta Çan'ımızın 20 yıldır özlediği ve beklediği ve dahi hak ettiği hizmet ile şehrimizi buluşturup Çan'ın makus talihini yenmektir.
Ona güvendi. Söz veriyorum, Çan'ımızın tüm sorunlarını bir bir çözeceğim diyen 33 yaşındaki genç birine inandı. Belediye bayrağını ona emanet etti. Abdurrahman Kuzu'ya emanet etti.
Ve değişim başladı.
Çan için, gelecek nesiller için, Çan'ın 20 yıllık makus tarihini değiştirmek için Abdurrahman Kuzu göreve başladı. Planlamalarını yaptı, çalışmalara başladı. Gelir gelmez ilk işi o zamanın en büyük sorununu çözmek oldu. Şehirler caddeleriyle tanınır diyerek yeni mekanlar, yeni prestij caddeleri oluşturdu. Onlar, şehrin insanları, bizim insanlarımız. Onlara sahip çıkmak, korumak bizim asli vazifemiz. Sevin ey Çanlı, bugün senin adına belediye aşevin bir yetime sıcak yemek götürdü. Bir amcanın karnı senin sayende doydu. Bugün bir teyzenin duası senin içindi.
Allah bin kere razı olsun.
Bir duadan daha önemli ne olabilir ki bu dünyada? Kalite Çan'a geldi. Düğün salonlarıyla, mahalle konağıyla. Zengini fakiri tüm Çanlı kaliteli ucuz hizmetle tanıştı.
Çünkü bizce hizmet sadece zenginin, sadece parası olanın değil, herkesin, her kesimden insanımızın hakkıdır.
5 spor aktivite alanı yapıldı. Çan tüm yaz burada vakit geçirdi. Yaşadığın şehri seviyor musun? Orada kendinden bir şeyler buluyor musun? En önemlisi değer görüyor musun? Senin sesini dinleyen birileri var mı? Sorunlarını duyan birileri. 25 milyonluk dev yatırım. Çan'ın %70'inin altyapısı değişiyor. Kanalizasyonu olmayan mahalleler kanalizasyona, eski olan yerler yenisine kavuşuyor.
Altyapı çalışması 50 senedir aynı yapıydı. Ama Allah razı olsun. Altyapı tertemiz bir şey oldu. Herkesin derdi bitti.
Güzel çamurdan, sudan kurtulduk. Abdurrahman Kuzu'ya bin defa teşekkür ediyoruz.
Mahalle mahalle, sokak sokak yollar yapılıyor. Yıllardır sadece bir tabelası olan atık su arıtma projesi tabeladan koskoca bir tesise dönüştürüldü. Çan, tabela belediyeciliğinden icraat belediyeciliğine hızlı bir geçiş yaptı. Çan'ın sınırları genişletildi. Yatırımcılar Çan'a gelsin, fabrikalar kurulsun, işsizler işe kavuşsun diye. Sosyal hayat canlandı, insanlar neşe doldu. Eğitime tam destek olundu. Gelenekler ihya edildi. Şehitlerimiz unutulmadı. Atasporuna sahip çıkıldı. Stadyum yenilendi, Çan'ın takımına sahip çıkıldı. Devlet büyükleri Çan'a misafir oldu. Hükümetin eli Çan'a uzandı. Gece gündüz durdurak bilmeden çalışıldı, çalışıldı, çalışıldı. Verilen sözler bir bir tutuldu. Hizmette rekorların tablosu. 20 yılda Çan'a yapılan yatırım 36 milyonken 5 yılda 80 milyon. 41 proje sözünü verdi, 80 projeyi hayata geçirdi.
5 yılda 20 yılı aşan hizmet. Bu hizmetler ödüllerle taçlandı. Ve bir gün bir söz verildi. Tarih 2010.
Termal oteli yapamazsak ben bir dahaki dönem aday olmayacağım diyordum ya.
29 Mart 2012'de tarih yeniden yazılmaya başlandı. Temeller atıldı, çanın incisi yavaş yavaş yükselmeye başladı. Ve bir söz daha gerçek oldu. İşte Çan. Bu termal otel senin hakkın. Bu otel senin otelin.